Rıza, hazırsın değil mi?
Hazırım abi.
Her şey ayarlandı mı oğlum? Hazırladım her şeyi. Ha?
Hazır abi.
Şşt Muharrem. Ne oluyor orada? Bu iki macuncu fırıldağı ne işle çeviriyor?
Ha.
Anam Ferhat da mı işin içinde? Organize işler gibi ne oluyor anam? Anlamıyorum.
Ayşe.
Heh. Şş, biz hazırız Beter.
Kız hanım siz de mi işin içindesiniz?
Evet.
Hep birlikte ne iş dönüyor burada?
Seni öldürmek için plan yaptık canım. Az sonra çullanacağız üzerine hep birlikte. Arada kim vurduya gideceksin artık. <laughs>
Ciddi mi dersin? Anam delirmişsiniz siz be.
Aman biz seni öldürür müyüz hiç be? Ay bir dur be, bir dur.
Işık kapat, ışık kapat.
1, 2, 3.
Anam kim evleniyor Muharrem? Muharrem kim evleniyor?
Hı. Az bir dur be. Pembeciğim. Gel pembeciğim.
Ne oluyor anam? Ne oluyor ha? Yoksa biz de Ahu Tuğba gibi aşkımızı böyle el alemin gözü önünde mi yaşayacağız?
Sevgili müşterilerimiz, bu gece meyhanemizde çok romantik bir evlilik teklifine şahit olacaksınız. Hadi hep beraber Beter Ali'ye bir moral alkışı.
Alkışlayın, alkışlayın.
Sağ olun.
Alkış.
Sağ ol.
Ah, Allah Allah.
Pembeciğim biliyorsun. Senin aşkın için yazarlığımı bıraktım. Nişanlımı bıraktım. Kitaplarımı bıraktım. Kurulu düzenimi bıraktım. Hatta adımı bile bıraktım be.
Aslan Beter, konuş, konuş.
Sağ ol.
Hadi hadi.
Sağ ol. Sağ ol.
Ay vallahi bravo Beter be.
Sağ olun. Romancı Tunç Gedikoğlu'ydum. Sırf sana kavuşabilmek için yine geldim Beter Ali oldum.
Ya.
Ay.
Senin aşkın için bunca şeyi bırakmış bir adamın evlilik teklifini kırmayacaksın değil mi Pembe? Evet de. Evlen benimle Pembe.
Evet de be ana, evet de.
Evet de Pembe.
Evet de.
Evet.
Evet.
Pembe, evet de be.
Evet de. Evet de.
Evet de, evet de kabul et.
Evet hadi. Evet.
Hadi hadi.
Hadi.
Ha?
Hayır de Pembe. Hayır de hayır.
Anam, şimdi ben sana soracağım bir şeyler.
Hı.
Sen benim aşkım için anam, başka neyi bıraktın?
Evimi bıraktım.
Başka ana?
Şanımı, şöhretimi.
Başka?
Bütün paramı bıraktım Pembe.
Ha, işte doğru cevap burada. Ama ben yine de ha bu adamı severim. Vallahi.
Pembeciğim aşkımızın yanında paranın lafı mı olur ya? Bak ne güzel pasta yaptırdım sana. Şu romantizme bak. Ağlıyor romantizmden be.
Ha canım benim, ne güzel pasta. Ne güzel, ne güzel pasta. Ne güzel ha ha ha. Allah'ın çulsuzu. Beni kalktın şu adi pastayla kandırmaya kalktın ha.
<laughs> Yaşa Pembe yaşa.
Ha. Ha. Anam bir cenaze marşına başlayın da göreyim onun ense tıraşını. Yürü. Yürü haydi. Anaş. Anca gidersin. Ha yürü. Ha. Ha işte budur. Bak nasıl güzel yürüyor. Bak kıvrak kıvrak yürüyor ana.